Ah, hey Morty, hadi ailenle bu kadar muhabbet ettiğin yeter. Biliyorsun ki fazla duygusallık seni mantıktan uzaklaştırır. Ama Rick, en azından annemin yaptığı şu menemenden yeseydim. Evet sayın seyirciler, bu hafta Sanchez ailesine konuğuz. Bakalım yaptıkları menemen bizim tarafımızdan beğenilecek mi? Ve menemen soğanlı mı yapılır, soğansız mı? Siz de sayfamızda bunu değerlendirebilirsiniz. Menemen tabii ki de soğan olur. Soğansız yapılan menemen yumurta ve <laughs> domatesdir.
Baba, lafı çok fazla uzatmadan ben sana geçen hafta söylemiştim. Morty'nin psikoloji sınavı var ve bu seferlik sınava çalışmasına izin vermek zorundasın.
Psikoloji sınavıydı değil mi kızım?
Evet, psikoloji sınavı baba. Geçen hafta da sana söylemiştim.
Merak etme, ona verdiğim hap birazdan etkisini gösterir. Morty, dilersen bize biraz psikoloji hakkında bilgi ver. Psikolojinin kurucusu William Wundt'tur. 1789 yılında Almanya'da psikolojinin temellerini atmıştır. William Wundt'tan sonra özellikle psikoloji alanında en ön plana çıkan kişi Sigmund Freud'un kendisidir ve Sigmund Freud'un Türkiye'de psikolojiyle ilgili birçok dizisi yayınlanmaktadır. Bunlar Kırmızı Oda, Masumlar Apartmanı, Camdan Yapılan, Camdaki Kız, Camdan Yapılan Kız dizileridir. Freud özellikle çocukluk yıllarında anne babanın tutumunun çocukların gelişimi hakkında öneminden bahseder. Rick, benim çocukluğuma sen ne yaptın?
Baba, inanamıyorum. Morty ne hale geldi? Her şeyi neredeyse biliyor. Bu böyle devam eder mi?
Merak etme kızım, etkisi en fazla bir hafta sürer ki bir hafta sonrasında eski mallığına tekrardan geri dönecektir. <laughs> Bir hafta sonra bu evin en zekisi yine benim. Merak etme John, geri zekalıların en büyük özelliği asla geri zekalı olduklarını bilmemesidir.
<laughs> Ne laftı ama baba. İstersen biraz daha TikTok'a videolar çekebiliriz.
Hey Morty, az önce de sana söyledim. Ailenle bu kadar muhabbet ettin yeter, artık sıkılmaya başladım ve bir görevimiz daha bizi bekliyor. Artık gitme zamanı, hadi gidelim. Evet sayın seyirciler, yaptığımız anketin sonucunu şu anda size açıklıyoruz. Yaptığımız ankete göre Türkiye'nin %60'ı soğanlı menemen severken kalan %40'ı ise yumurtalı domates seviyormuş.
Ferro TV reklamlar.
Filmlerin sonu hoşunuza mı gitmedi? Daha farklı ve daha mutlu bir final mi bekliyorsunuz? İşte son değiştirici artık bu derdinize bir son veriyor. Tatalya, Barzini, Moy Green, tüm bu bireylerin yarın yeğenimin vaftiz töreninde ortadan kaldırılmasını istiyorum. Sen kimin ailesini ortadan kaldırıyorsun? İşte son değiştirici size filmlerde daha mutlu finaller sunar. Baba 1 filminin bu şekilde sonlanmasıyla beraber artık son değiştirici ile birlikte Baba 2 ve Baba 3'ü izlemek zorunda değilsiniz. Son değiştirici daha mutlu sonlar için. Üstelik fiyatı sadece 300 dolar, yani 2400 TL tekabül etmektedir. Fiyatı hala 300 dolar, 2500 TL oldu. Fiyatı hala 300 dolar, 2600 TL oldu. Son değiştirici. Filmlerde size daha mutlu sonlar sunar ama fiyatını takip edebilmeniz için dolar kurunu takip etmeniz gerekmektedir. Son değiştirici. Daha mutlu sonlar için.
Ferro TV reklamlar.
Hey Rick, bu kez nereye gidiyoruz? Morty, bu kez rüyalar alemine, kabuslar alemine gideceğiz. Aman tanrım Rick, bizim orada ne işimiz var? Millet aksakallı dedeyi rüyasında görüp sayısal tahmini versin diye dua eder. Ben korkudan aksakallı dedeyi görmemek için dua ediyorum Rick. Bizim rüyalar aleminde ne işimiz var? Morty saçmalama. Rüyalar aleminde kendini tanrı ilan eden Fredy Krueger isminde çirkin biri varmış. Çirkin derken Rick? Çirkin çirkin. Anlamadım, çirkin derken Rick. Yüzü güzel olmayan anlamında. Çirkin demek istiyorsun. Evet, çirkin Morty. Yalnız konumuz bu gerizekalının çirkin olması değil. Bu kendini Fredy Krueger rüyalar aleminin tanrısı olarak ilan etmiş. Tüm evrenlerin tanrısı Rick Sanchez olmalı. Rick öyle deme ama bu söylediğin şirke girer. İlaç etkisini yavaş yavaş yitirmeye başladı galiba Morty. Neyse birazdan aşırı derecede melatonin uyku hormonu salgılamanla beraber beyninin ilkel duygularının yer aldığı amigdala bölümü uyarılacak ve sen benimle rüyalarda buluşacaksın Morty Sanchez. Ben o rüyaya dalmak istemiyorum Rick.
Sarı saçlarını benim gönlüme bağlamışsın, çözülmüyor Freddy şey ama Meriban Freddy çok rüzgar var Freddy.
Ay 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 ay. Rick, bu şarkıyı kim söylüyor? Gerçekten şu anda çok korkuyorum. Morty, dilerim bu şarkıyı şu anda anonim bir şekilde rüyamızda görüyoruzdur. Yoksa benim de gerçekten kusasım var. Bu arada şarkı bahane ama ortam şahane. Morty.
Benim dünyama hoş geldiniz. Bu dünyada benim söylediklerim geçerli. O yüzden boşuna çabalamayın. Ben size dünya benzeri bir cehennemi yaşatabilmek için ki cehennemde de dünyayı yaşamanızı sağlamak için Demet Akalın'ı buraya davet ettim. <laughs> O yüzden ben de bu şarkıyı burada sonsuza dek dinlemek zorundasınız. <laughs>
Rick yardım et. Bir an önce bizi bu kabustan uyandır.
Morty, hey, sana bu gerizekalının kendini tanrı sandığını söylemiştim. Şimdi bir an önce onu yenip bu kabusu sonlandırıp hem bizi hem de insani bir şekilde Demet Akalın'ı bu ortamdan kurtarmanın zamanı. Bu arada Demet Akalın'dan önce yanında konudan bağımsız olacak ama çalışan iki tane kız vardı senin yanında Fredy Krueger. O kızlara ne oldu acaba?
Onlar mı? Onlara Kırmızı Oda dizisinden teklif geldi. Tabii biz de aracı olduk. Gençlerin önünü açmak lazım. Kırmızı Oda dizisindeki teklifi değerlendirdiler. Biz de otomatik olarak oraya gitmelerini sağladık. Onların yerine şimdi de daha yetenekli bir şarkıcı olan Demet Akalın'ı işe aldık. Neyse konumuza geri dönelim. Beni nasıl yeneceksin Rick Sanchez?
Seni tek bir sözümle mahvederim Fredy Krueger.
Hadi dene. Hiçbir sözüm beni yenemez. Ah, hadi bekliyorum, söylesene neymiş o?
Sözüm mü? Sözüm şu. Millet pandemi döneminde evde kalırken TÜİK'in açıkladığı verilere göre işsizlik oranı Türkiye'de <laughs> azaldı.
Yalanından öpeyim.
Hadi Morty, artık dönebiliriz. Demet Akalın, sen de bu kabustan uyan ve lütfen İrem'in TikTok'a girmesine de artık engel ol. Çünkü millet bu tarz şeyleri dinlemek istemiyor.
<laughs> Maske, sosyal mesafe yok.
Efendim faiz indiği anda ekonomide felaket olur diyordular.
Yeter yeter yeter, ben bu kabusu istiyorum.
Hatta bu dönem bazı ekonomistlerden ben de köşe yazılarımda etkilenmiştim.
Beni bu kabustan uyandırsın artık. Bıktım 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 bıktım. Nelerden neler söylüyor, neler anlatıyor bir türlü anlamıyorum.
Faiz indi, enflasyon da iniyor. Faiz indiği anda ekonomistler o kaos olacak demiştiler.
Nereye düştüm ben, benim kabusum olmaz bu dünyadayım.
Hatta Merkez Bankası Başkanı dahi direndi.
Yeter artık, yeter. Beni uyandırsın. Hadi.
Hakikaten faiz indiği anda enflasyon da indi.
Üşümeye de başladım Allah'ım, nasıl bir lanet olası. <laughs> Biri beni bu kabustan uyandırsın.
Ekonomide de olumsuz bir tablo yok. Hatta ekonomi eskisinden daha iyi.
Yeter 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 artık yeter.
Oo Freddy, senin burada ne işin var? Senin adında da bir afacanlık tınısı seziyorum Freddy.
Biri beni bu kabustan uyandırsın.